İyi çalışıyorum ya. Şey iyi yani, sıkıntı yok şükür. Senden ne haber? Aleykümselam, hoş geldin. Sibel hoş geldin. Sizde ne var ne yok? Ne yapıyorsunuz? Allah daim etsin. Mustafa orada mıydı? Ne yaptılar ki ya? Deprem nasıl oldu bu arada ya? Arkadaşlar hoş geldiniz. 10.000 abone özel çekilişimiz olacak bak. 10.000 abone özel çekilişimiz. 10.000 abone özel çekilişimiz olacak. Kanalımıza abone olabilirsiniz.
10.000 aboneye özel çekilişimiz olacak arkadaşlar. Yayınımıza katılabilirsiniz.
Yer var mı da? Daha diyor amına koyayım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. 10.000 aboneye özel çekilişimiz var bak. 10.000 aboneye.
Yok öyle diyor ben.
Sarı Elsa kardeşim şey ne oldu? Hala deprem devam ediyor mu? Hala deprem devam ediyor mu İstanbul'da? Sıkıntılar devam ediyor mu hala? Hala deprem devam ediyor mu? Sarsıntı devam ediyor mu?
Bu da var.
Millet daha panik halinde mi? Biraz şey oldu mu? Kendine geldim biraz.
Orası gibi de bizim bizim. Bakıyor adamlar da. Öp ağzına yüzüne öp. Öp.
Anladım. İyi canım. O işinde gücünde olması iyi. Tamam kardeşim, kendine dikkat et.
Tamam kardeşim, kendine dikkat et. Allah'a emanet ol. Bedran, hoş geldin. Taso da var, şey de var bak. 10.000 abone özel çekiliş yapacağız. 10.000 abone özel çekiliş yapacağız bak. Şunlar da var. Bak. O oynayan arkadaşlarını yayına davet et. Bunları da oynuyorlar mı? İşte 10.000 abone ne zaman olursa.
Hayır. Elhamdülillah iyiyim.
Bu oluyor mu? Bunu da oynuyorlar mı?
Konya.
Bedran.
Evet, sen nerelisin? Merhaba yakışıklı.
Bedran. Bu da oynanıyor mu? Hangisi daha çok oynanıyor? Hangisi daha çok oynanıyor? Hangisi daha çok oynanıyor? Bu mu diğeri mi? Tamam, Taso mu daha çok oynanıyor?
Göğüslerini dışarı çıkarmış.
Arkadaşlarına söyle abi, katılsınlar.
Daha bana saymadım, ben nasıl saydım? Çocuğun yaşından diyor. Amına koyayım diyorum.
Bundan diyorsun değil mi bu Taso'dan?
Ben amına koydum var. Sürekli
Mahalledeki arkadaşlarına bundan tavsiye edebilir mi bu kanalımızı bu şekilde?
Şeftali yerim düşünme. Ne yapar?
Kaç TL bunlar?
20 lira bakalım.
Kaç TL?
Selam vermem ya. Selam vermem.
Abi selam verdiğinde yarına takla diyorsun değil mi?
Selam vermeyeceğim.
Tanesi 1,5 TL mi? Evet arkadaşlar hoş geldiniz.
Dayılar var.
Abone olalım. Çekiliş.
400'den zahmet
Ücretsiz abone olalım.
Son anda fark ettim lan.
10.000 aboneye özel çekiliş.
Yarım yakıyor.
10.000 aboneye özel çekiliş.
Geri çevirdim ama ne fayda gelmiyor.
Yetmez. Ne yaparsınız de?
Ha, bir tanesi mi?
Senin kedin olmak istiyorum ben sana oğlum.
Çok oynayan değil mi Bedran? Okulda falan mahallede çok oynayan değil mi?
Bunlar öyle diyor. Yani soğan ver abi. Allah yapmadım abi.
Bir daha kaybettim tekrar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olalım. 10.000 aboneye özel çekiliş.
Sabah kaçtan? Oğlum ne? 3 tane bayıldı da. Hepsi kendine ya.
10.000 abone özel çekiliş arkadaşlar.
Oo kanki merhaba.
10.000 abone özel çekiliş.
Yarrak mı diyeceğim sana başta? Allah'ım.
Bedran, hediyeleşmek sünnettir kardeşim. Hediye etmen iyi olmuş. Tebrik ederim seni. Arkadaşlar çekilişimiz var. 10.000 abone özel çekilişimiz var. 10.000 abone özel çekilişimiz var. 10.000 abone özel. Rica ederim.
Tamam kardeşim, kendine dikkat et Bedran. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olalım. Abone olalım. 10.000 abone özel çekiliş.
Ne var ne yok?
Sohbetimize dahil olalım. 10.000 abone özel çekiliş.
Hayat nasıl gidiyor?
Kanalımızı beğenelim, abone olalım arkadaşlar. 10.000 abone özel çekiliş. 10.000 abone özel çekiliş. 10.000 abone özel çekiliş. Arkadaşlar 10.000 abone özel çekilişimiz var. Bak 10.000 aboneye özel. 10.000 aboneye.
Feride merhaba, hoş geldin kardeşim.
Nerelisin? Memleket nere?
Arkadaşlarına tavsiye ediyor musun kanalımızı?
Mersin.
Sağ ol kardeşim. Arkadaşlarına tavsiye ediyor musun?
Merhaba güzel bayan. Gülme lan amına kodumun çocuğu.
Ya doğrudur, gelmiyor. Şu an millet
Merhabalar.
şeyde mi ne yapıyor? Arkadaşlar 10.000 abone özel çekilişimiz var. 10.000 aboneye.
Merhaba.
10.000 aboneye özel çekilişimiz var.
Arkadaşlar 10.000 Büşra hoş geldin kardeşim. Kara yüzüm güle benzer, Muhammed ey can Ahmet, Ahmet ey can Ahmet, Ahmet, Ahmet. Hoş geldin kardeşim. Kara yüzüm güle benzer, güle benzer. Ahmet ey can Ahmet, ey can Ahmet, Ahmet. Kara yüzüm benzer.
Ahmet, Ahmet. Kara yüzüm güle benzer, Muhammed Can Ahmet. Oy Can Ahmet, ey Can Ahmet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ey Can Ahmet, Gül Ahmet. Kara yüzüm güle benzer. Ey canım Ahmet, ey canım Ahmet, Can Ahmet, ey Can Ahmet. Kara yüzüm güle benzer, güle benzer.